Senin en büyük düşmanın kardeşin.
Seni süründüreceğim. Seni korumak için yaptım.
Senin ne işin var burada? Ben sporumu yaptıktan sonra gelecektim senin yanına.
Sen buna spor mu diyorsun? Şeref bugün her şeyi anlattı.
Boşu boşuna girip içeride yattığını anlattım sana.
Hepsini. İstesem şimdi ben şikayetçi olurum onlardan. Ama yapmayacağım. Uğraşmak istemiyorum çünkü hiçbiriyle. Sıkıldım artık. Kuzey ne olur biz yolumuza gidelim. Hepsi birbirinden beter, görmüyor musun? Ben neden, niçin diye düşünmek istemiyorum artık. Bizim kimseye bir borcumuz kalmadı. Al işte Güney'in yaptıkları ortada.
Güney burada bütün bunlar yaşanırken beni bilerek uzaklaştırmak istemiş. Beni korumak istemiş.
İnanmıyorum sana ya. Ne yaptın, ne ettin? Güney'i temize çıkaracak bir şey buldun değil mi? Doğru olmadığını bildiğin halde gittin bahanesine sığındın. Getirdin yine yerleştirdin onu aramıza.
Yo, o her zaman aynı yerindeydi. Onun değiştiği bir yer yok. Aynı yerinde. Onu oraya koyan da sensin.
Ne oluyor be?
Ne oluyor be denmez, günaydın denir.
Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Sil bakayım onu.
Ya hayır. Ne öyle sen ne güzel uyuyorsun. Ağzın bir karış açık.
Siler misin şunu?
Ya Kuzey.
Şunu. Ya gel buraya.
Kuzey silmeyeceğim.
Gel buraya.
Hayır, hayatta vermem. Sileceksin. Ya. Hayır. Hayır Kuzey. Ya Kuzey vermeyeceğim.
Gel. Ya.
Tamam bir dakika silmeyeceksin.
Ya çirkin ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ya ver şu.
Ya tamam sileceksin biliyorum Kuzey.
Ya ağzım açık kalmış mı kalmamış mı ona bakacağım diyorum. Başka bir şeye bakmayacağım. Bak geri vereceğim sana baktıktan sonra.
Vermeyeceğim. Hayır. Böyle Ya vermeyeceğim.
Tamam ağzın ona bakacağım ya. Bak. Ya. Ah. Ah.
Kuzey.
Ya.
Özür dilerim, iyi misin? Ne oldu? Kuzey. Yarana mı geldi? Ha? Yarana mı geldi? Ya Kuzey, Kuzey. Ya.
<laughs>
Ya ver şunu.
Hayır bir dakika dur. Aldım.
Ya çok pissin. Verir misin şunu? Ya verir misin?
Al zıpla buradan al.
Ya Kuzey.
Tamam al.
Ya Kuzey. Ya pislik yapma işte.
Tamam zıpla al.
Ver şunu.
Ya tamam zıpla al.
Ya.
Dur silmiyorum dur.
Tamam.
Dur. Ha.
Silme. Bak.
Bak işte ağzım açık değil. Yok ağzım açık değil al.
Ya Kuzey sakın silme lütfen.
Tamam al sen de kalsın.
Buz getirdim.
Sağ ol geç koy.
Annem elini soksun içine dedi.
Tamam.
Yalan değil mi senin elini bir yere çarptın? Bir yere geçirmişsin resmen. Birini mi dövdün? Dövdün değil mi? Söylemiyorsun. Kimi dövdün?
Birini dövmedim ama şimdi birazdan birini döveceğim.
Ya.
Cihan! Hadi rahat bırak abini.
Hadi aşağı koş. Annen çağırıyor.
Ya biraz daha durayım yanında lütfen. Söz hiç soru sormam. Hiç konuşmam da.
Cihan!
Tamam, tamam Aynur. Al sen bunları. Ben alıp gelirim.
Ben annemin Sami amcayla evlenmesinde en çok abi kardeş olacağız diye istemiştim.
Vallahi mı?
Ama sen evde kalmıyorsun.
Kardeşlik zor iş be Çiçoz. Kardeşlik zor. Küçükken güzel kardeşlik. Büyüyünce tadı pek yok. Mesela arkadaşını sevmezsin. Yani sana dönüp bir yamuk yaparsa hemen sırtını dönüp gidebilirsin. Ama kardeş öyle değil. Çünkü o senin kardeşin. Yapacağı her bir yamukta senin gözünün içine baka baka ama ben senin kardeşinim diyebilir sana. Çünkü o senin kardeşindir, canına yanayım. Küçükken etrafındaki her şey büyük olduğu için söylemiş olduğun laflar da kocamandır. Kocaman kalır. Senin için dünyayı yakarım kardeşim.
Kibrit bile çakamaz. Anladın? Küçükken öyledir. Anladın mı? Senin için canımı veririm der.